Selamlar arkadaşlar, Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic kısmında Binance C E O'su C Z'nin önemli açıklamaları ve Binance tarafında beklenen bir yakım müjdesi var. Bunları hepimiz merakla bekliyoruz. Bunların detaylarına videonun ilerleyen dakikalarında değinirken Luna Classic için beklentilere yönelik önemli bir analizcinin açıklamaları bulunuyor. Bunlara değineceğiz ve Bitcoin'de genel kriptoda son durum ne, ne yönde ilerleyebilir, bunların üzerinde durmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bunun yanında arkadaşlar bizlerin de aktif olarak kullandığı ek gelir elde ettiği para çekme kanıtlı mining platformunun linkini açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım. Sizler de açıklamalar kısmındaki bırakacağım bağlantı linkiyle kayıt olarak platforma göz atabilirsiniz. Önceliklere de sahip olabilirsiniz. Luna Classic fiyatlarına baktığımızda dün akşam saatlerinde genel olarak Bitcoin ve Luna Classic'te bir gerileme olmuştu bildiğiniz üzere ve Luna Classic fiyatlarının dört sıfır yedilere kadar bir iğneleme attığını görmüştük. Bu iğnelemenin ardından piyasa bir nebze daha toparladı ve dört sıfır seksen yedi dolarla an itibariyle devam ediyor. Bu Luna Classic kısmında önemli olan U S T Classic gelişmeleri arkadaşlar. U S T Classic Repeg hatta projesi bizler için daha çok önemli ve Repeg ile fiyatların bir dolar bandına sabitlenmesi ve Luna Classic ile birlikte yükselmesi beklentileri bulunuyor. Bunun yanında Binance tarafından gelecek yakım bizler için önemli ki Binance tarafından bildiğiniz üzere Haziran ayı boyunca yüzde sıfır virgül beşlik bir yakım gerçekleştirildi. E, bu yüzde sıfır virgül beşlik yakım ile birlikte de arkadaşlar Binance'in Haziran ayı yakımının etkisini göreceğiz diye düşünüyoruz ve e, bunun da fiyatlara pozitif etkisi bekleniyor diyebiliriz. Bunu fiyatlar pozitif bir şekilde etkilenerek fiyat bandının üç sıfır bir bandına rahat bir şekilde ulaşabileceğini düşünüyorum artık. Eğer üç sıfır bir bandının da üzerinde tutunduğumuz takdirde arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerin üç sıfır on ikilerin kaçınılmaz olduğunu da söyleyebiliriz. Baktığımız zaman dün bu fiyat dalgalanmasına yönelik Binance C E O'su C Z'nin açıklamalarını tekrardan dillere getirelim. Bitcoin'in fiyat dalgalanması faydası giderek artıyor diyerekten bir açıklama yapmış ve Bitcoin'deki de bu gerileme dalgalanma söz konusu. E, F U D haberleri ve otuz bir bin bandına iğneleme olaylarına özellikle bir değinmiş durumda. Bitcoin C E O'su, Binance C E O'su C Z e, ciddi anlamda bu tarz açıklamalar ile kriptoda önemli e, bilgilere, önemli gelişmelere de yer verdiğini söyleyebiliriz. Tabii ki bu gerilemenin sebeplerinden bir tanesi de arkadaşlar S E C tarafından Bitcoin E F T yorumlarının yapılması. S E C tarafından Bitcoin E F T yorumlarının yapılması ile birlikte de ciddi anlamda bir sıkıntılı bir sürece girmiş ve kripto piyasası bir nebze dalgalanmış durumda.
Hızlı bir şekilde Luna Classic yakımlarına baktığımız zaman da arkadaşlar şöyle sayfayı yenileyelim. E, ciddi bir şekilde yakım miktarları bizler için karşısına çıkıyor. altmış dört milyarlık bir yakım, neredeyse altmış beş milyarlık bir yakım söz konusu Luna Classic kısmında ve grafikte de görebileceğimiz kısımda yüklendiğinde sizlere gösterelim. E, grafikte de çoğu yakımın yüksek miktardaki e, Luna Classic yakımının Binance tarafından yapıldığını sizlere aktarabiliriz. Bu Binance tarafından yapılan yakımlar ile birlikte gördüğünüz gibi büyük sıçramalar her zaman Binance tarafından gelen yakımlar ile yapılıyor. Bu Binance yakımları ile birlikte iyi yerlere gidilmesi bekleniyor ki Binance Luna Classic'in büyük destekçilerinden bir tanesi arkadaşlar ki bugün ve yarın gün içerisinde yine Binance tarafından yakımlar bizlerle paylaşılacak. Fiyatlar etkisi ve yakıma etkisini ufak ufak görmeye başlayabileceğiz ve bunların da fiyatlara pozitif bir nebze etkisi bırakılması düşünüyor. Yine e, geçen ay olduğu gibi yükselişten sonra bir F U D haberiyle birlikte düşüş yaşayabiliriz. Buna da hazırlıklı olmamız gerekiyor. E, Luna Classic fiyat tahmini olarak da arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni zirvelere yükselecek mi, uzman analizi ve büyüme potansiyeli başlığı altında Luna Classic gezintisi, Luna Classic için e, yükseliş, düşüş beklentileri üzerine yönelik makale paylaşılmış durumda. İsteyenler için Telegram grubumuza katılıp bunu isterseniz de paylaşabilirim, uzun uzun inceleyebilirsiniz ve bunun detaylarını kısa bir şekilde sizlere aktardığımızda Luna Classic'in normal şartlar altında değer kaybetmesinden ziyade yükselmesinin daha mümkün olduğunu ve düşük değerli olarak algılıyor ve fiyatların toparlanmasına neden ol- olabilir diyerekten de önemli açıklamalar var. Bu Luna Classic fiyatlarının yükselmesine yönelik uzman analizlerinde bizlere pozitif etkileri gelmesi, pozitif bir şekilde düşüncemizin Bitcoin ile birlikte altcoin'lerin de hareket ederek yükselişe doğru geçmesi diyebiliriz. Hızlı bir şekilde devam ettiğimizde de arkadaşlar bize yine bir güncelleme paylaşılmış durumda ve güncelleme olarak on bir bin beş yüz doksan yedi U S D Classic Stabil Algo Quant ekibi teklifinin çoğunlukla oyla evet olarak devam ettiğini görüyoruz. yüzde kırk dokuz nokta doksan ikili şu an an itibariyle geçiyor durumda olabilir arkadaşlar. E, bu tarz oylamalarla birlikte de gerek U S D Classic Repeg gerek diğer projelerle pozitif etkileri yaratılarak piyasaya pozitif etkilerin yavaş yavaş gelmesi, <clears throat> fiyatlarında yükselmesi dediğimiz gibi bekleniliyor. Bitcoin kısmına baktığımızda Bitcoin'de her zaman bir F U D gündemi var arkadaşlar ki son zamanlarda S E C'in piyasaya etkisi ciddi anlamda büyük. F U D haberleriyle birlikte yatırımcılarda e, korku havası yaratılarak satış baskısı ile birlikte fiyatların dalgalanmasına sebep oluyorlar arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyebiliriz. Bu yüzden panik ve korku havası ile birlikte yatırımcıları zor duruma sokarak piyasada dalgalanmaya sebep oluyor ve bunun yanı sıra da Yine önemli paylaşımlar, önemli haberler bizlerin karşısına çıkıyor. C B O A Coinbase ile gözetim paylaşım anlaşmasına girdiğini ve S E C ile Spot Bitcoin E F T uygulamasının yeniden düzenlendiğini bizlere paylaşılmış durumda. Yine Spot Bitcoin üzerindeki S E C hamleleriyle birlikte de tekrardan önemli firmaların, önemli şirketlerin Bitcoin E F T başvurusunun tekrardan gündeme gelmesi, önemli yatırımlarıyla piyasayı yükseltmesi beklentileri yine bulunuyor. Ancak S E C tarafındaki kararlar yine bizler için belirleyici olacak. Bunu da sizlere aktaralım. Yine son dakika gelişmeleri oldukça sizlere aktaracağız, sunacağız arkadaşlar. Ek gelir ve mining platformu ile ilgilenen arkadaşlar için bizlerin de aktif olarak kullandığı para çekme kanıtlı mining platformunun linkini açıklamalar ve yorumlar kısmında paylaşacağım. Sizler de bu bağlantı linkiyle kayıt olduğunuzda önceliklere ve e, bonuslara sahip olabileceksiniz arkadaşlar. Açıklamalar ve yorumlar kısmındaki link ile kayıt olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.